Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar e, kutu açılımı diyeceğim. Kutu biriktiremiyorum arkadaşlar ben ya. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, otuz aboneye ulaşmamız lazım arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar gibi ben öyle yüz elli bin like falan isteyemiyorum çünkü hiçbir kanal değil. Neyse. Eee Arkadaşlar bu benim ikinci hesabım aslında. İlk hesabım şu. Göstereyim. İlk hesabım böyle. Spike'ı falan var. Piper'ı, Pam, işte sekiz bit C iki falan var. Bu hesabımda bunlar var. Max, mister P, Sprout. Destansları full tamamladım. Kardeşimle gireceğim diyeceğim de o yok. Neyse. Ben de şurada değildi. Barley'le gireceğim kardeşimle.
Gel abi girelim bitti.
Çağırıyorum. <coughs> Bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Benim kanalıma abone olun. Kardeşiminkine de abone olun. Abone olun.
Yok yok boş ver. Zaten ben artık video çekmiyorum.
Kardeşim ama video çekmediği için.
Sevmiyorum.
Arkadaşlar bir de kardeşimin hesabında videosu, bir tane videosu var. Onda herkes bir şeyler yazmış. Ona o sadece şaka şey amaçlı, eğlence amaçlı yapılmıştır. Yani arkadaşlar biraz hastayım, biraz boğazım ağrıyor. O yüzden sesim birazcık kötü geliyor. Barley'imi on beş rütbe yapmam lazım. O yüzden o yüzden şey yapıyorum arkadaşlar. Barley'le oynuyorum. Alırsın onu.
Öldü. Yok. Neyse.
Ah be.
Allah yok. Şurada Crow falan var. Ben onları alayım. Keserim onu. Keserim.
Hiçbir işe yaramadı.
Tik. Ben şu tiki de kestim.
Kaç. Arkadaşlar o tara bende olsa var ya çok rahat olurum, oynarım.
Ya oha.
Arkadaşlar benim bu hesabıma gizemliler çıktı. Destanslar full tamamlandı ama süper enderleri tamamlayamadım. Carl'ım ve şeyim yok. Nasıl oynarım ben Carl'sız bir de şeysiz ya. Nasıl oynadım şimdiye kadar?
üç, iki, bir, sıfır geldim.
Ya şimdi uzaktan vuran bir şeyler seçtim de. Ben şimdi şunu alayım, adamları ezerim ben kesin.
Ben öldüm.
Ben ya.
Hızlı oyna. Al, al onu ya. İkisini de alırsın.
Nasıl ya? Vurmadım.
on iki yüklüklerde arkadaşlar. Neyse.
Ama çok bekliyor bibi.
Ama on beş rütbe olmak üzereyim. kırk kupa.
Ama Bibi ve Frank vururken bekliyorlar.
Arkadaşlar bu, az önce bugün sabah me-, büyük kutuyu açtım. Mega kutuyu. Mega kutuyu videoda açacağım arkadaşlar. Karakter çıkartabilirim. Bir de sekiz bite çok az kaldı.
Ben arkadaşlar ben dokuz bin yedi yüz doksan beş kupayım.
Kesin. Evet, hemen şu slotumuzu yükseltelim. Oğlum, önceki videomda gösterdim ya. Kardeşim hesabını da gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar yeni böyle challenge gibi şeyler neydi böyle bulursanız yorumlara yazın, biz de yapalım kardeşimle beraber. Bu koronavirüs günlerinde evde sıkılacağımıza oyun oynarken size, size beraber işte şey yaparız. Hatta siz bizim kanala da gelebilirsiniz, beraber oynarız.
Rosa'yı kesilebilirdi ama kesilmedi. Ama Frank vururken çok bekliyor ya. Abi ya, ya ben buraya
Kardeşim de hemen ölüyor ya. Ben öldüm. Kaç.
Ben de geri zaten.
Üçüncü olalım bari lan. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oha ben Frank'e savaşmam lazım. Oyun.
Arkadaşlar çok güçlüler. O kadar oynadık, daha dört takım mı var? üç takım kupa gelsin en azından. Bu ne böyle?
Ben geber. Tamam, epey gitti ya. Ama düşünce rahat değilim ki şu an.
Nasıl? Kaç.
Ya dört yüz uzaktan, yakından vuran kişileri alırım ben şu an.
O Franklerden biri ölsün.
Uzaktan neden alamam. Spike'ı da alabilirim ben şu an.
iki.
Ama yakından. Ama hiç kimse benim alamam.
Şimdi bitti. El Primo öpüyor.
Birinci olduk be. Güzel oynadık. Ama arkadaşlar dört takım var ve neredeyse ikinci kişilik şeydeki yerde kaldık. Neyse.
Nasıl kaçırdık ama? Arayı kaynadık.
Hmm. Bunun üç yüz kupa olmasına az kalmış.
Ya. Hadi abi.
Yine yirmi beş kupa falan var.
Söyle. Ne?
yirmi beş kupa sonra Shelly'yi de on beş rütbe yapmam lazım arkadaşlar.
Ben de verdim. Yok.
Ah, ultimi iğrenç kullandım. Şurada adam. Bence. Aynen. O bir bende de var ama ben kullanmıyorum.
Bende de var. Bak ikimiz de destansıyız ama ben daha iyiyim. Sen daha iyisin ama ben daha iyi oynuyorum. Aslında ben daha iyiyim. Ben de dördüm. Ama yakında ben seni alırım. Lan! Uzaktan sataşma lan bana. Ya.
Üçüncü olduk en azından arkadaşlar. Kupa gitmedi.
Oh, kupa geldi ya.
Yok, dördüncü olmuşuz.
Lan senden dört gitmiş.
Nasıl? Benden iki gitti. Kardeşimin hesabını göstereyim. Bunlar. Benim ama daha şurada gördüğünüz üzere Carl'ım yok. Bir de Daryl'ım yok. sekiz bit açmak üzereyim. Cin, Tara, Mortis, Tara, Cin kaldı gizemlilerden. Efsanelerden daha hiç yok. Bu arada Laz abi bana Leon alır mısın? Bir de kardeşime. Leon'suz. <clears throat> Benim öbür hesabımda Spike var ama Leon daha güzel. Yeni hesap kuracağım arkadaş. Ama Supercell I D'yi de bağlamayacağım.
Gıcık oldum şunlara be.
Yani uğraşamam bağlamaya.
Bye bye. Ay Paris. Yere kaç.
Arkadaşlar öldük.
Oha!
Ben bir daha Barley ile oynamayayım.
Oynama. Ben de bir Gel abi Laz abinin dediği gibi oyna.
Savaş topuna girelim gel.
Gel abi Laz abinin dediği gibi oynayalım. Sprout ve
Yok, savaş topu oynayalım.
Bekle ya, Laz abinin dediği gibi oynayalım.
Ben savaş topuna girelim gel. Ödül avında.
Allah. Tamam.
Ödül avı oynuyoruz arkadaşlar.
Ödül oyunu da tikle oynamak ya.
Ben şeyle girdim. Keşke Emz'e girseymişsin.
Daha sonra gidelim.
Ya.
Açgözlülük yaptım hadi. Allah, adamlar buraya geldi ya.
Başlar başlamaz.
Ben de
Oo, bro'a bak. Bro'a gel. Ben alıyorum.
Ben de buralar bu aralar ne almayacağım? Şu an kıskanmıyorum evet. Kesinlikle şu an kıskanmıyorum yani. Ben kesinlikle kıskanmıyorum. Haydi kapan.
Allah.
Kapan yok. Kapan. Kapan.
Bak.
Gelmiş. Allah, ben geberdim bu arada. Ay gıcık oldum. Oha. İçinden
altıya on nedir?
Oha, gıcık oldum şunlara. Kıskanmadım Brock gel. Kıskanmadım. Kesinlikle kıskanmadım Brock. Gördüm.
Uçurdu beni.
Uçur beni hadi kapan. Gel benim kafam seni alır ama alamadı canın çok az. Ağlamalısın. Vay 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 bom bom bastik veri veri veri
Tamam. yirmi dörde on dokuz.
What the what?
Kazanmamız lazım arkadaşlar.
Kafam gitti, kafam öldü, geberdi. Wow. Ninem ninem ninem. Baba baba baba.
Tamam, yirmi sekize yirmi bir. Kaçın. Son beni.
Allah! Son ben havalandan daha kaçtım.
otuz bir.
Boom.
Tamam, kazandık.
Boom.
otuz bire yirmi bir yendik adamları. Johnny bye.
Ama kesinlikle kıskanmıyorum. Ne kadar?
Şimdi savaş topunu açıyorum.
Ben süper süper. Hayır hayır, bu güzeldi.
Yok yok.
Ya keşke Nita'mı yükseltseydim.
Lan tam.
Savaş topu yine hesaplaşma atalım. Elmas kapmaca oynamayalım. Ben elmas kapmacayı hiç sevmiyorum arkadaşlar, niyeyse.
Ben de ya. İlk başta
Kanalıma abone olun, like atın.
ya yenildik bence.
O mister P bende de var yani, ne olmuş?
Ha, bence yenildik ya. Arenanın en iyi, bu arenanın en iyi oyuncusu var.
Mortis. Bir sen gelmedin bana.
Bu arenanın en iyi oyuncusu var. Mortis.
Aha ultim var. Aldın mı Mortis? Tamam.
Aldım ben de. Ben gol attım.
Tamam, ben de ultimi kullanıyordum boş boş.
Tamam. Tamam.
Bir de oynayalım mı?
Ya.
Güzeldi.
Yok ya.
Tamam. Aa, elmas kapmaca.
Hı?
Elmas kapmacanın yıldız şeyi var.
Ben yok lan, ben bunda çok ben çok acayip kötüyüm. Ay ya yenileceğiz.
Kazanmamız lazım. Bana çünkü onun şeyi var.
Ne?
E, onun üstündeki öyle gelen şey.
Bende de yıldız jetonu var.
İşte o.
Ama yenileceğiz yani.
Ben çok istiyorum arkadaşlar savaş jetonuna, yıldız jetonu, bir de yıldız puanı, yıldız gücü.
Ya bence yenildik ama ya, ben söyleyeyim başta. Değil mi? Ya, şimdi pes etmeyelim bence. Oha lan, on canla kaçtı. Lan bir gücüm de olsun. Lan gücümü kaç.
Ben de ultimi niye boş boş kullandıysam.
Allah lan, her gücüm de olsun arkadaşlar. Lan güzel güzel. Ay var. Çok sevdim ben bu şeyi lan. Ay alın lan onları, alın alın, acayip saldırdılar bize. Lan yenileceğiz. Oğlum acayip yenildik ya şu an.
Ya benim bir aksesuarım yok. Çıkmadı arkadaşlar.
Ay abi, aynen
yedi dört.
Şu noob. Ben de noobluk yapacağım lan, kaçma. Lan ama oynayın lan, lütfen. Noobluk yapmayalım. Ben de yapmamam gerek yaptım da biliyorsun yani.
Oy sekiz tane.
Arkadaşlar kazanmamız lazım.
Lan var işte abi.
Kazanmamız gereken bir maç var.
Ben saldırın saldırın. Lan biri de yedi oğlum. Sen bunu saldırıyorsun. Aha.
Alan kaçsın, alan kaçsın.
Bir tane yukarı kasmam gerekiyordu. Hadi ben bir kere ben on tane var. Hadi be yendik yendik. Ben. Tamam yendik yendik. O iş bende. Tamam yendik. on yedi. on ikisi zaten bende.
on yediye bir yendik. Yıldız şeyi, yıldız jetonu aldık.
Tamam ben yıldız jetonu geldi.
Bana da geldi. Bugün oynamamışız hiç.
Ay. Elmas kapmacaya gıcık olduğumuz için. Niye hayır ya? Ben bunu da bayağı
Ne oynayalım? Öyle mi?
gibi. Ya da ben Nita'yla çok iyi oynuyorum.
Savaş topu oynasak.
Ben tüm kutulardan Allah.
Elmas kapmacayı, ay elmas şeyliği on beş rütbe yapmam lazım.
Geberdik bence, bence geberdik. Bence geberdik.
Piper ne alaka? Piper iyi aslında.
Bence geberdik lan.
Kim ki?
Aç gözlük yapsınlar hadi. Allah ya, bir ilk önce buraya gidiyor.
Oo, hepsi burada.
Sekiz lan.
Çok güçlü.
Bayağı iyi başladılar. Gıcık oldum ya balonların benim. Ay balon diyorum ya, ben de karıştırdım sakızını.
Arkadaşlar benim oyunum çok kastı maalesef. Ultimi kullanamadım mı? Keşke. Oha.
Hadi on on beş yeniliyoruz lan. Ya hadi lan. Hadi Piper vur ya. Gıcık oldum şu balonda. Özür dilerim Firenka. Adamlar geri çekildi sanıyor. Ama biz atar. Lan öldü. Vurun vurun. Geliyor mu?
Tamam. Yirmi yedi. Hadi dalın dalın. Hani bari bir kişi öldürelim. Bir kişi öldürelim. Ben ölmemem gerek. Ölmemem gerek. Ya abi. Ya abi ya neden oyun
Oğlum oyun kastı. Arkadaşlar siz de gördüğünüz oyunum kastı.
Ya hayır ya.
Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Daha çok böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız ve kardeşimin gıcıklıklarını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve like atın. Bay bay arkadaşlar. Oyun kastı. Arkadaşlar videoyu ben kapatamadım. Tabii şu an çok az.